Merhabalar, hemodiyaliz su arıtma sistemli kaynaklı temiz suyu kayıplarını önlemek adına geliştirmiş olduğumuz projemizde temiz suyu kurtarmak adına ne yapmalıyız kısmındayız. Arkamda gördüğünüz sistem şebeke suyu kullanan tek RO cihazı olan bir hemodiyaliz su arıtma sisteminin örneği. Önce suyun yolculuğundan bir bahsedelim. Yani bu su, temiz su derken ne demek istediğimi burada biraz daha açık anlayabilirsiniz. Kaynağımız şebeke suyu. Bu şebeke suyumuzu ilk önce depoluyoruz. Daha sonra kum filtreden geçirip kaba partiküllerini alıyoruz. Daha sonra tandem yumuşatmadan geçerek suyun sertliğini alıyoruz. Buradan sonra suyumuz artık şebeke suyuna göre sıfır sertlikte olan bir su. Daha sonra karbon filtrede klor, kloramin ve toksik maddeler giriyor. Ve daha sonra RO. Asıl kurtarmayı hedeflediğimiz su burası. Su ön arıtım yolculuğunu tamamladıktan sonra burada RO, reverse osmoz, ters osmoz cihazına giriyor ve bir saf su oluşuyor. Ve bu suyu bu esnada açığa çıkan bir su çıkıyor. Yani ön arıtım yolculuğunu tamamlamış, kaba partikül alınmış, ağır metal alınmış, sertliği alınmış su RO cihazından sonra da zaten kirli bir su olamaz. Bu atık suyu bu yüzden atık hattına ezbere gönderilen, kanalizasyona gönderilen suya biz temiz suyu burada diyoruz. RO cihazı dizaynında şöyle olabilir. Çift RO'lu sistemlerde, su arıtma sistemlerinde ne yapabiliriz? Suyu nasıl koruyabiliriz? Her zaman söylediğimiz gibi ilk önce suyu koruyalım. İhtiyacımıza göre saf su üretelim ve daha sonra suyu kazanma yollarına bakalım. Çift RO sistemimizde dediğimiz gibi su kaynağı çok önemli. Şebeke suyu mümkün olduğunca su arıtma yönergesinde belirtildiği gibi artezyen kaynağı olan, o da şebeke suyunun kullanımı mümkün olmadığı durumlarda tercih edilen bir su kaynağı. Bu durumlarda çift RO kullanabiliyoruz. Şebeke suyu olan, kaynağı olan bir sistemde çift RO kullanılması israfı çok büyük bir etki sağlar. Biz bu tercih önermiyoruz. Yani bu tür şebeke suyunda tek RO kullanılmasını tercih edilmesi daha uygun olabilir. Bu sistemde dediğimiz gibi ön arıtımdan gelen suyumuz RO1'e geliyor. Yaklaşık 500 mikrosiemens iletkenlikte su saflaştırınca 10 mikrosiemens yani iletkenliğe düşüyor. Bu 10 tekrar saflaştırılıyor. Sıfıra yakın bir değer çıkıyor ve hemodiyaliz cihazlarına gönderiliyor. Tabii salonda ihtiyaçtan fazlası, fazla su, saf su kuruluma göre, yani hep söylüyoruz, su arıtma sistemimizin kurulumu, dizaynını kontrol edin. Bu çünkü saf su üretiminizi ve atığı çok etkileyen bir durum. Birinci RO'ya mı gidiyor, ikinci RO'nun ara tankına mı gidiyor? Yani bu su kalitesine de çok büyük etkisi var. Bu çift RO'lu sistemde Bu atığın kullanım suyu olarak değerlendirilmesi, insani tüketim amaçlı sular hakkında yönetmelikte belirtilen ek 1A'daki parametrelerce uygunluğunun mikrobiyal ve kimyasal yönden baktırmamız gerekiyor. İkincisi zaten saflaştırılmış bir suyun atığı olmaz. Yani bir RO'da saflaştırıldı, ikinci RO'ya geldi. Bunun atığı olmaz. Bunu da daha önceki verdiğim örneklerdeki gibi saf su değerlerinde kullanım alanlarını tercih etmeniz daha uygun olur. Tabii hep söylüyoruz, suyu korumak için bu RO'ların az çalışması lazım. Kontrollü çalışması için de buralarda örneğin birinci RO ve ikinci RO arasında bir saf su deposunun olması çalışma süresini azaltır. Şamandıra sistemiyle dolar, dolduktan sonra kullandıkça, azaldıkça öyle çalışır. Hatta mümkün ise ikinci RO'nun sonunda bir saf su deposu eklenmesi bu cihazların çalışma süresini biraz daha düşürür. Diyelim yok, saf su deposu hem birinci RO ve ikinci RO'nun sonlarında yok. Lütfen ama lütfen teknik servisinizle görüşün. Açılış ve kapanış saatlerini salonun saatleriyle uyumlu mu? Yani sadece bir güncelleme yapmanız binlerce litre suyu korumanıza, yani atık oluşumunu engellemeye katkı sağlayacaktır. Bu saat güncellemelerini yetkili servisinizin kontrolünde yapın. Onların izni olmadan zaten su arıtma sistemine girmeyin. Bu verilerle ulaşmaya çalışmayın. Küçük dokunuşlar büyük kazanımlar elde etmenize neden olabilir. O yüzden hep diyoruz, hemodiyaliz su ayak izi uygulamamızda inceleyin. İhtiyacınız olan saf su miktarı nedir? Hesaplama modüllerinden kullanın. Sisteminiz ne kadar saf su üretiyor, ne kadar atık oluşturuyor? Bilgileri takip edin. İhtiyacımız kadar üretmeye özen gösterelim. Atığın da tekrar kullanılması için bu önerdiğimiz yolları kendi aranızda değerlendirebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımıza geri bildirimler gönderdiğinizde sorularınız ve sorularınız varsa teknik açıdan yardımcı olmaya çalışacağız. İyi günler.